Sayın Murtaza Yetiş. Efendim hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Tabii Adıyaman'da sizleri bulmuşken e, ilk etapta Adıyaman'daki gelişmeleri ve ülke genelindeki gelişmelerden ve Ankara'daki çalışmalarınızdan kısaca bahsedeceğiz.
Evet.
İzleyicilerimizi bilgilendireceğiz. E, ilk önce geçtiğimiz hafta Adıyaman'da Kalkınma Sempozyumu gerçekleşti. E, ve Kalkınma Bakanımız Cevdet Yılmaz da Adıyaman'a teşrif ettiler ve bu e, sempozyuma katıldı.
Evet.
Burada bir konuşma yaptı. Ben şunu merak ediyorum Sayın Yetiş, Adıyaman'a Kalkınma Sempozyumunda ekonomiye yön verebilecek veya Adıyaman'a katma değer sağlayabilecek bir katkı sundu mu? Sempozyumda elde edilen ne oldu Adıyaman için?
Ee, Erdal Bey, öncelikle tabii Türkiye'nin geldiği nokta itibariyle giderek yerinden yönetime aslında biz gidiyoruz, ulaşıyoruz. Ee, hep böyle merkeziyetçi anlayışlarla ortaya konan Ankara'dan masa başında yapılan planlamaların, projelendirmelerin sahada hiç de karşılığının olmadığını uzun süre bu ülke, bu millet gördü. Şimdi bölgesel kalkınma ajansları kanalıyla doğrusu işte Adıyaman, e, Kilis ve Gaziantep özelinde İpek Yolu Kalkınma Ajansı'nın çok ciddi çalışmalarını da bu çerçevede görebiliyoruz. Yine G A P bölgesi anlamında da yine Adıyaman'ın bu çerçevede de değerlendirildiğini biliyoruz. Özellikle Güneydoğumuzun kalkınması noktasında AK Parti'mizin çok ciddi bir gayreti var. En son teşvik paketinde de hatırlarsanız bölgeye dönük ciddi teşvikler, e, imkanlar sağlandı. Şimdi burada Sayın Bakanımızın da katılımıyla buradan çok teşekkür ediyorum kendilerine. E, Adıyaman'da yapılan Kalkınma Sempozyumu bir defa en başta e, Adıyaman'daki sivil toplum kuruluşlarının kendi şehirlerinin potansiyelini görmeleri, incelemeleri, analiz etmeleri ve buradan bir takım projeler yapmaları noktasında bir bakış geliştirdi. Bir de kamu ile e, özel sektörün, sanayicinin, iş adamlarımızın ve sivil toplum kuruluşlarımızın bir araya gelip şehrin bütün potansiyelini, yapılan e, projelerin ne, ne kadar, ne şekilde yürüdüğünü ortaya koymaları ve değerlendirmeleri açısından iyi oldu. Doğrusu bir de Sayın Bakanımızın gelişiyle birlikte bir takım acil ihtiyaçlarımız vardı. Biz bunu da bir fırsat bildik ve e, e, Sayın Valimizin özellikle e, talepleri, Sayın Vekillerimizin, hepimizin birlikte e, bu taleplerimizin de karşılanması noktasındaki gayretleriyle birlikte e, ilk etapta Adıyaman'ımızın şu anda yakın dönemde ihtiyacı olan toplamda hem kış şartlarının zor geçmesi hem de köylerimizdeki özellikle su depolarının e, yeniden hijyenik hale dönüştürülmesi, vidanjör ihtiyacı gibi toplam bir takım e, sebeplerle birlikte e, toplamda altı milyon liralık bir kaynak da e, sağlanmış oldu.
Bir sunum gerçekleştirdiniz. Evet. Evet.
Hem Kalkınma Bakanlığı hem Maliye Bakanlığı'nın ortak desteğiyle birlikte.
E, buradan son cümle olarak şu söylenebilir bu kısımda. E, giderek insanımız kendi şehrine sahip çıkmaya, kendi şehrinin sorunlarını ve potansiyelini tanımaya başlıyor.
Evet.
Buna ilişkin projeleri de ilgili kamu bürokrasisiyle birlikte çözümlemeye çalışıyor.
Evet. Sayın Yetiş, e, tabii ki Adıyaman'da istihdama yönelik bir takım girişimler de oldu. E, bunlardan en önemlilerinden bir tanesi ise e, M H R S sistemi dediğimiz hasta çağrı sistemi.
Evet.
Bununla ilgili olarak e, son aşama nedir? Sanırım e, belirlenen e, adaylar e, kursa başladı.
Çok güzel gidiyor. Ee, buradan ASUTV'ye de çok teşekkür ediyorum. Çok katkısı oldu ASUTV'nin bu çalışmanın yürütülmesinde. Adıyaman medyamızın ciddi katkısı oldu. E, doğrusu Adıyaman'ımıza e, hatırlarsanız yine televizyonumuz aracılığıyla e, birkaç ay öncesinden itibaren böyle bir e, müjdenin e, geleceğini ifade etmiştik. Ama e, gerçekleşmesi bizim için çok daha farklı bir onur ve gurur vesilesi oldu. E, şunu en azından söyleyebilirim. E, Adıyaman milletvekilleri olarak e, biz şu milletvekilliğinin on iki Haziran sonrası dönemle ilgili ilk bir yılında çok önemli bir katkı sağladığımızı şehre düşünüyoruz. E, çağrı merkezi ile ilgili bu çalışmayı yürüten e, Telekom'la da görüşmelerimizde onların da bizden çok memnun olduğunu, ilimizin e, insan e, yaklaşımından, toplumsal yapısından ve insan kalitemizden de çok memnun kaldıklarını gördük. Bunu bize beyan ettiler. Buradan da arkadaşlarımız şu neticeye gittiler. Evet, biz Adıyaman'a sadece iki yüz kişilik bir e, kontenjanla değil, hızlıca bir takım çalışmalarımızla Adıyaman'a aktarmak suretiyle e, buradaki istihdam edilecek personel sayımızı artıralım e, kanaati oluştu.
Evet, bunu geçtiğimiz hafta e, AK Parti Grup Başkan Vekilimiz Ahmet Aydın geldiğinde müjdesini vermişti e, haber bülteninde canlı olarak.
Evet. Evet, evet. Aynen öyle. E, ve şu anda da e, bunun çalışmaları yapılıyor. E, hem M H R S'nin kendi e, hacmini arttırmaya dönük, hem de Telekom'un T T Net gibi bir takım yan e, çalışmalarının da yine e, buradan yürütülmesine dönük bir takım potansiyelleri de ekleyerek e, şunu ümit ediyoruz.
Evet. Hizmetlerini, evet.
Bir yıl içerisinde bu rakamın bine yaklaşacağını düşünüyoruz. E, ve hakikaten Adıyaman'da işte yapılan değerlendirmeler esnasında da arkadaşlarımız bize ifade ettiler. Adıyaman'daki genel insan kalitesi, potansiyeli, vasfı itibariyle de buna çok uygun. Ee, buradan ben tekrar bütün emeği geçen herkese çok teşekkür ediyorum. Sayın Bakanımıza özellikle şükranlarımızı buradan tekrar e, takdim ediyorum, arz ediyorum. Ve ümit ediyorum ki Adıyaman bu toplumsal yapısını, e, sosyolojik yapısını koruduğu ve kendi gençliğine sahip çıktığı müddetçe artık Adıyaman'da giderek tanınan, bilinen ve aranan bir şehir olmaya doğru yönelecektir.
Evet, ben hemen az önce söylediğiniz e, konuyu biraz açmak istiyorum. Tabii ki asist e, yetkilileriyle yapmış olduğumuz görüşmelerde Adıyaman'daki genç nüfusun çok kaliteli, eğitimli olduğunu, e, düzgün Türkçe'ye sahip olduğundan bahsetmişlerdi.
Evet.
Bunun çevre illerimizde de açılan çağrı sistemlerin, çağrı merkezlerinde e, yeterli sayıya ulaşamadıklarını söylemişti.
Evet, evet.
Tabii ki Adıyaman'da da yaklaşık beş bine yakın bir başvurunun olması bir yandan üzücü, bir yandan da bu kadar kalifiye elemanların bulunması, gençlerimizin bulunması sevindirici tabii ki.
Ee, ben tabii bir şehir rekabeti oluşmasın diye isim vermeden söyleyeceğim ama e, Telekom'un, Asist'in veya e, başka şehirlerdeki bir takım planlamalarını Adıyaman'a doğru kaydırmaya başladığını da ifade etmek isterim.
Evet.
Bu da bir anlamda e, bahsettiğiniz niteliklerimizin ne kadar önemli olduğunu gösteriyor.
Evet. Peki İ P A projelerinde gelinen noktaları soracağım. Çünkü kanayan yaramız gerçekten Nemrut'un her geçen gün yıpranması, oradaki bulunan doğa harika bir tarihin, daha doğrusu Komagene Krallığı'nın bizlere miras olarak bıraktığı o heykellerin, Karakuş Tepesi'nin ve birçok tarih
Evet. Yapının, evet.
özelliklerinin kendisini yitirmesi ve zamanla aşınması söz konusu. Bununla ilgili koruma çalışmaları ve sunumuyla ilgili gelişmeler neler Sayın Yetiş?
Hı hı. Ee, Nemrut Komagene medeniyeti tabi Adıyaman e, havzasında, Samsat bölgesine kadar uzanan e, havza içerisinde yerleşmiş durumda ve e, kim ne derse desin e, bütün dünya tarafından Nemrut Adıyaman'a ait olarak biliniyor ve esasen e, şu anda da konunun bütün tarafları, yani Kültür Bakanlığı, UNESCO e, ve Avrupa Birliği ile ilgili bu e, projelere ilişkin olan bütün heyetler, delegasyonlar e, Adıyaman'a Nemrut'la ilgili bir takım projelerin Adıyaman üzerinden yapılması konusunda hemfikirler.
Evet. Evet.
Bu çerçevede bir İ P A projesi gerçekleştirilmiş ve yaklaşık üç yıl önce bu projede Avrupa Birliği'nden onaylanmıştı. Geçtiğimiz günlerde de konudan bahsetmiştim. En son e, bu cuma günü, yani dün e, Avrupa Birliği delegasyonuyla birlikte bir toplantı yapıldı. Kültür Bakanlığı, Bilim Sanayi Bakanlığı, ODTÜ'den ilgili ekipler ve A B delegasyonu birlikte İ P A projesinin beş milyon euro tutarındaki o mali rakamının bütçesinin de on milyon euroya kadar çıkartılması öngörüldü ve bu şifaen de orada deklare edildi, söylendi. Ee, en son toplantıya bu konuyla ilgili A B delegasyonunun birinci ismi de bir İspanyol yetkili de katıldı ve doğrudan onun da ifadesiyle proje çok anlamlı. Nemrut'la birlikte bahsettiğiniz gibi Karakuşu, Cenderesi, Sofrazı, efendim yani bütün e, Nemrut'tan ta Besni Kızılin'e kadar giden o güzergah boyunca yaklaşık on beş noktanın içerisine girdiği bir destinasyon süreci oluşturuluyor.
Evet.
Bu çalışmayla birlikte şunu kısaca ifade edebilirim. A B mevzuatına göre belki süreç biraz daha böyle uzun gidecek ama yaklaşık iki iki buçuk yıl içerisinde E, Nemrut ve ona bağlı olan, o medeniyete bağlı olan bütün unsurlar çevre düzenlenmesiyle, tanıtım ayağıyla, ulaşım hizmetleriyle ve yöresel anlamda turistlerimizin ağırlanacağı turistik köylerimizle, mekanlarıyla, bir takım yöresel mutfağımızla, yöresel sunabileceğimiz, turistik sergileyebileceğimiz e, tanıtım materyallerimizle ve alışveriş anlamında da buna uygun e, yeni ürünlerle birlikte çok farklı bir yapıya gireceğimizin müjdesini buradan verebilirim. Hı hı. Yeni olan gelişme şu, proje çok kıymetli bulundu ve bu nedenle de A B delegasyonu projenin bütçesini tam iki katına arttırma yönünde bir irade ortaya koydu.
Evet. Evet.
Bunun da müjdesini vermek istiyorum. Yani e, Adıyaman Malatya tartışmaları bir yana, e, özellikle e, bu projenin daha da bütçesinin arttırılması suretiyle e, Komagene medeniyetine dönük yapılacak olan çalışmalar yoğun bir şekilde Adıyaman üzerinden devam ettirilecek.
Evet.
Hemen bir anekdot da aktarmak istiyorum müsaadenizle. E, yine bu çerçevede her yıl yapılan e, Nemrut e, Festivali'nin de e, tarihi biraz daha realize edilerek Eylül ayı gibi planlandı ve inşallah e, Kahta Kaymakamlığımızın e, koordinasyonunda bir Nemrut Komagene Kültür Sanat Günleri etkinliği şeklinde bir program da şu anda e, geliştiriliyor.
Evet. Evet.
Ümit ediyorum ki bir taraftan İpa projesinin vereceği bütçe ve destekle, bir taraftan da tanıtım atağıyla birlikte e, Nemrut'a yönelik turist sayısında da çok ciddi artışlar önümüzdeki yıllarda görülecektir.
Evet. Tabii bahsettiğiniz gibi e, Uluslararası Nemrut Festivali'nin tanıtımıyla alakalı e, çok önemli gelişmeler olmalı ki artık e, bunu dünyaya çok daha net duyurabilelim.
Evet.
Tanıtım demişken tabii ki bir de Adıyaman e, Tanıtım Günleri e, projesiyle ilgili ciddi adımlar atıldı Ankara'da.
Evet.
Bununla ilgili neler söyleyeceksiniz?
Çok önemli Erdal Bey. Aslında ben Adıyaman'ı biraz bir saklı kent olarak değerlendiriyorum. Yani insan yapısıyla, kendi şehrin hala bozulmamış ve orijinal doğal yapısıyla birlikte aslında bugünün insanının o büyük şehrin karmaşasından, keşmekeşinden ve yıpranmış insan ilişkileri yerine daha sahici insan ilişkilerinin bulunduğu bir zemini özlediğini de görüyoruz. Nitekim biraz önce e, haber akışında da benim de çok memnuniyetle gördüğüm e, üniversite öğrencilerimizin mezuniyet törenindeki o misafir aile projesi e, çok anlamlıydı ve hakikaten bugün aslında insanlarımız bu, bu tür yakın kardeşlik ilişkilerini arıyor. İşte bu çerçevede Adıyaman'ın potansiyelinin daha da ortaya çıkması gerekiyor. Bunu sağlamak e, amacıyla da Ankara'da, A K M'de e, birçok şehrimiz e, tanıtım günleri yapıyor. Daha önceleri Adıyaman tanıtım günleri de yapılıyormuş aslında ama zannediyorum son birkaç yıldan beri bu tanıtım günleri çalışması aksamış, Aksaklığa uğramış. İşte biz bu aksaklığı da gidermek adına e, Sayın Valimizle, Valiliğimizle ve Kalkınma Ajansı ile yaptığımız görüşmeler sonucunda kısmet olursa bu yılın içerisinde ya da en geç iki bin on üçün baharına denk düşecek şekilde Adıyaman tanıtım günlerini yapacağız.
Efendim gerçekten çok güzel haberler bunlar. Ee, yayınımıza katıldığınız için teşekkür ediyoruz. Tabii ki Adıyaman Huzur Kenti, yaşanılabilir kentler sıralamasında üst sıralarda ilk onda yer alan bir kent. E, suç oranının en düşük yaşandığı illerden bir tanesi. Yine ilk sıralarda yer alıyor. Ee, İnşallah bu e, böyle bir yapıda olan Adıyaman'a yatırımlarda e, oluk oluk akar diyoruz.
İnşallah. Ben son cümlemi şöyle kapatmak istiyorum. Hakikaten Adıyaman'ın tanıtımında e, ASU T V'nin, T V'nin çok ciddi katkıları oluyor. Adıyaman'ın e, modern ve güler yüzünü yansıtan bir kanal olarak da size çok teşekkür ediyorum.
Biz teşekkür ediyoruz yayınımıza katıldığınız için efendim.